Selamun Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Ee, bugün baharatlarımızı böyle yıkadık, güzelce kuruttuk. Bayram temizliğine başladık. Bir taraftan temizlik yapıyoruz, bir taraftan baharatlarımızı koyacağız. Önce e, yağımı koyacağım. Şu şekilde. Bunu nasıl açıyorum?
Üstüne bak da anne hangisi ne diye.
Hı?
Üstüne yazdığına bak da ona göre koy.
Bu zeytinyağı. Bismillahirrahmanirrahim. Bu da ayçiçek yağı. İçinde var mı? İçinde dolu mu yoksa? Çok güzel iniyor bu honiden. Yani içinde birikmiyor. Oo, yeter mi?
İki ne işte?
Şimdi bunları bu şekilde kapatıyorum. Ve bunlar şimdi mutfakta yerini alacak. Şimdi bunlar bunlar da burada mutfakta yerini aldı. Burada da Zehra kardeşimiz bunu benim kızıma hediye verdi. Benim kızım kaktüsü çok seviyor. Bunu da buraya koyuyorum. Bunu suladım yani yine de. Buraya mesela şey koyacağım. Mercimek, makarnayı koyayım. Tam bunlar bir kiloluk değil mi?
Hmm.
Ama bu da mercimeğimiz nasıl olacak? Bismillahirrahmanirrahim.
Kapaklar nerede kapaklar? Bunu da bunun içine mi koyalım ıhlamuru?
Hmm.
Burada ıhlamurumuz var. Ağaçtan, Antakya'dan toplamıştık. Ay. Bu e, yaprağı da çok faydalı. Onun için bu yaprağıyla toplanıyor. Bunun çok tozu oluyor bu şey. Ihlamurun. Bak o şey bundan ha, o tozundan.
Neyse de onu kaptanmış.
Tamam. Hı. Hı. Bu arada burada yer yok. Onun şeye gidecek bunlar. Şimdi burada neyimiz var? Oo, kahvemiz var. Bir de karabiber. Hindistan cevizini bunların içine mi koyalım? Bu arada bu arada iftar mı yakın oldu?
Bence ona, yet ona yeter işte o sığar. Evet. Yeme yemeğimiz de yok.
Yarım saat kaldı. Yarım saat.
Temizlik yiyeceğiz bugün iftarda.
Şunu oraya koy. Burada karabiber olması gerekiyor acaba. Nerede? Var mı yok? Buraya karabiber koyacağız. Hangisine koyalım? Bunlara koyalım karabiber.
Tabii sorun.
Can. Mis gibi kokusu çıktı. Ben çok seviyorum karabiber. Ee, Kübra Hanım'ın dayısı mı e, baharatçı?
Galiba evet.
Sağ olsun bunları göndermişler. Bu da çok gerekli.
Evet.
Aslı için.
Evet.
Evet.
Acısız zannedersem olması ki acısız olması lazım.
Bakarsın artık iftarda.
Şunları da şöyle kapatıyorum dökülmeden. Şimdi burada en güzel
Bence onu şuna koyalım.
Annemin şey en önemlisi kahve.
en güzel hayır.
Neye?
Kahve nerede? Kahve ben koydum burada bir yere.
Şu küçüktür küçük ama çok küçük ki.
Kahve bilmiyorum. Ha.
Ama kahveyi böyle bir şeye de koyak. Ha böyle mi koyak?
Hmm, sığmaz çünkü ona.
Bence de, bence de.
Hı, bence de o.
Şimdi kahve inanılmaz güzel. Tam istediğim bir kahve bak. Kavrulma şeyi güzel. Tam istediğimiz kahve bu.
Buraya koymamız lazım makarna.
Kapak versene Aslı bize.
Makarna.
Hı.
Şimdi makarna mı yapacağız bugün?
Evet, olabilir.
Bugün iftara makarna yapacağız çünkü temizlik yaptık.
Evet.
Halbuki tavuk olsa tavuk patates yaparız fırında biraz. Ne güzel olur, değil mi?
Evet ama aa, arkasını
O şekeri al. Ay, döktüm. Bunu alabilir miyim? Ya iki şeker arka arkaya.
onu kullanırız, öbürü orada kalır değil mi?
Hmm.
Ya. Hindistan cevizi var mı burada?
Görebilirsin şöyle.
Hani?
Keten tohumu bile var.
Keten tohumu ne?
Hmm.
Hindistan cevizi buldum.
Hepsini aynı şeye yapıştırman lazım yalnız, aynı yere.
Şöyle.
Aynı hizada olsun yani.
Şöyle.
Evet. Öbürlerini yan yana koyacaksın. Aynı olsun diye.
Şimdi buraya bayram şekerlerimizi koyuyorum. Kapağını da kapatıyorum. Hı. Hı.
Çok güzel oldu.
Burada firik var. Firik var.
Hmm.
Bu da şehir.
Firik nereden geldi?
Baban getirmiş depremde. Şehriye. Kekik. Bu kalın bulgur. Aslında kalın bulgur orada var. Bakayım kalın bulguru ince bulguru mu koymuşuz buraya? Yok bu şey. Karışık esmer.
Hmm.
Şeyi bir de köy bulguru da üçü de iki, üçünü bir araya koydum.
Bulgur yapıştırabilirsin. Aa, makarnayı bile yazmışlar burada. Çok güzel.
Dolmalık pirinç. Bu basmati mi? Bu da pilavlık. Ya bunlar ikisi pilavlık, biri basmati, biri e, pilavlık. Bu da dolmalık. Bu da e, pilavlık bulgur. E, şurada reyhanımız var. E, toz biber, nane, e, pul biber, karabiber. Bu da Hindistan cevizi. Bu da ne? Mısır gevreği, Nesquik. Bu da fasulye kalmış az. Bu aslında bize bile yeter. E, yarım kilo almıştık. Yarısını yaptık, yarısı kaldı. Bu da kahve.
Hmm.
E, kahve.
Çay.
Kahveyi nereye koyduk aslında? Ha çayı şimdi koyacağım doğru. Aa, çay.
Bunun adı neydi anne?
Reyhan.
Kahve nerede? Şey, çay.
Çay orada.
Lütfen bir tane.
Ama şey yapmışsın anne, onun için böyle oldu.
Dur ben boşaltacağım.
Bir de bulgur ya da şey fazla.
Boşaltacağım.
Mesela bak yeşil mercimek yok mesela.
Ha.
Mesela bak burada da pirinç var. Orada da pirinç var.
Ha, bunu alacağız bir tanesini. Hangisi? O kalsın. Bu bir tanesini boş.
Bence de bu büyüğün bir tanesini boşalt.
Bu, bunu şey çay koyacağım buraya. Ay.
Kırmızı mercimek var mı? Ya kırmızı mercimek, bulgur. Hepsi var.
Hiç dökülmemesi gerekiyor. Neden dökülüyor ben anlamadım yani.
Alayım oradan.
Dökmemem gerekiyor.
Ihlamur var mı Aslı? Ihlamur.
Ee,
Evet var var. Ben okumuştum.
Ne koydun anne?
Çayı koyacağım şimdi.
Hı.
Çayı dökmeden koymak istiyorum çünkü tezgahın üstüne çayın dökülmesini hiç sevmiyorum.
Hı.
Ama yine de dökülür mü dökülmez mi bilmiyorum.
Dökülüyor.
Dökülüyor mu?
Evet. Oo, üstüne alacaksan. Aslı çay.
Bunu buraya koy. Bunu yapıştırmayın ama. Çay.
Hı. Bence o kadar yeterli.
Şey başka ne baharatımız var ki?
Çok koymayalım. Bu kadar zaten.
Şu şunları yukarıya koyalım.
Hı.
Şu, makarna mı yapacağız bugün? E, uzun makarna var ama. Bunlar şekeri de koyabilirsin içeriye koy. Şunu da. Ha. Ihlamuru da. Ihlamur niye içmiyoruz acaba?
Bilmiyorum ki, ben yeni öğrendim ıhlamur olduğunu.
Şu büyükler böyle.
Aslında o kapanmamış.
Bak büyükler bir tarafa.
Koy, en son koyacağım.
Yok büyükler bir tarafa, küçükler bir tarafa.
Bence de. İki sıra mı yapacağım?
Yapsın. Ha.
Ya da üç sıra da olabilir bence. İki sıra da olur.
Bu kahve değil mi bildiğin kahve? Onun üstüne yapışmamış.
Al Aslı.
O vanilya şey kutusu da yapışmamış.
Bak bu burada yerini aldı. Bunda ha bu yok.
Şuraya yapıştıracağım.
Tamam, şekeri it, arkaya it. Şeker.
Ay.
Oraya git. Annene koysaydın da ben de olsun.
Çok mu oldu bunlar böyle? Bunu kaldırayım mı?
Göz kararı mı? Tamam.
Takımlarımız Nezahat kardeşim İstanbul'dan göndermiş bize. Eline sağlık, çok teşekkür ediyorum. Kesesine bereket. Bu yağlık iki tane, biri zeytinyağı, biri sıvı yağ. Mutfağımda yerini aldı. Kübra hanım kardeşim gerçekten çok değerli bir insan kendisi. Bunları da Nezahat kardeşim İstanbul'dan bana göndermiş. Gerçekten kendisi çok değerli bir insan. Bunlar güzelce yıkadık. Şimdi bunlar çekmecede yerini alacak ama tabii ki daha birkaç tane var, daha biz bugün temizlik yaptık, temizliğe kullandık. Onları da makineye atacağım İnşallah.
Şuraya yerleştirdik mi anne? Bakayım bir. Hmm. Tamam, bunu da yerleştirmişiz. Normalde şu bezin üstüne koyuyorduk ama bu daha güzel oldu.
Evet. Bu bezin üstüne konuyordu bunlar. Bu da e, <laughs> bu Nazlı Hanım hangisini?
Ha, onu buzdolabının üstüne yapalım. Evet, Nazlı teyze getirdi.
Bu Nazlı Hanım bunu bize bize getirmiş. Bize oturmaya geldi kendisi. E, bakmış ben büyük rendeyle rendeliyorum. Ama kendisi bunu düşünmüş, bana getirmiş sağ olsun. E, kesesine bereket. Mutfağımız böyle. Dolaplar. Zaten iki tane minnacık çok tatlı dolaplarımız var. Böyle. Porselen üç tane tepsim var. Fırın için bunlar depremden çıkmış çok şükür. Bir de orada tencerem. Ee, onlar da depremden çıkmış. Bu da yeni, bu Melina'nın gönderdiği. Bu da bardaklarımız burada. Böyle koydum. Ee, daha sonra belki değiştirme de yapabilirim. Şu an böyle. Burası da böyle. Bunlar şeye gidecek.
Bunun içine koydunuz mu deterjan?
Ha, koydum.
Hı. Tamam, ben bunları da yerleştireceğim zaten. Çekmeceye.
Şunlar da evet çekmeceye yerleşecek. Dolabımızı buraya da gösterelim. Burası da böyle. Dolabımız bu şekilde. Baharatlarımı koydum. Bütün pirinçlerimi, mercimeklerimi. Tabaklarımız burada. Tepsilerimiz orada aşağıda. Burada da tencerelerimi koymuşum. Bu şekilde. Bu kadar. Sayın takipçilerim, bu kadar benden. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bir de e, geçmiş Kadir Gecemiz hepimize mübarek olsun inşallah. Ve e, bayrama ulaştırmayı en hayırlı şekilde nasip etsin ve daha nice nice e, bayramlar, nice nice Ramazanlar ulaştırmayı en hayırlı şekilde nasip etsin. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı iftarlar diliyorum.